Şimdi herkese merhaba tekrar yepyeni bir videoyla. Şimdi ben bir senelik bir e, yapılan bir çalışmayı sizle paylaşmak istedim. Şimdi ben Luna elli dolarlardan yirmi beş dolarlara geldiğinde ben kendi grubumdan e, yaklaşık üç yüz kişiye yakın e, kişi sayısını Luna faciasından kurtardım. Ama ve lakin benim grubumda otuz kişilik yirmi beş kişilik kişi listesi ben Luna'ya yirmi beş dolarlardayken girmeyin dememe rağmen benim grubumdan çıktılar arkadaşlar. Şimdi e, Raka'ya benim yanıma gelip e, Raka'ya alım yaptıklarını, çok kısa vadede hızlı bir çıkış yapabileceğini söylediklerinde ben Raka'nın aslında Metaverse projelerinin ne kadar taze ve yeni olduğunu anlatmaya çalıştım. Bunun hedefinin de kısa vadede çok zor olacağını söylediğimde benim grubumdan birçok kişi çıkıp gitti arkadaşlar. Ee, daha size bununla ilgili Jack'le ilgili birkaç bilgi daha vereceğim. Jack'in yeni taze bir proje olduğunu e, ve bunun e, bir şekilde kısa vadede tutulmaması gerektiğini söylediğimde grubumdan bana hakaret edip veyahut e, YouTube kanalımda bütün videolarımın altına hakaret edip çıkıp gidenler oldu. Benim dediklerimin bir sene içerisinde birçoğu çıktı. Bir, birçoğu çıktı. Hemen şimdi isterseniz intromuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben e, birçok konuda kendi insanımızı sevdiğim için bakın ben birçok konuda taviz vererek e, burada YouTube'da gerek YouTube'da gerekse e, özellikle Twitter'da ve Telegram kanalında e, yakın iletişim kurarak insanlarımızın e, bir şekilde bu işe e, bakış açısını bir şekilde olsa değiştirmeye çalışıyorum. Kendi bildiklerimce, yani benim bilgi edindiğim kadarıyla. Şimdi ben geldiğimiz noktada e, geçen seneden bu yana e, şimdi ben daha önceden araştırmalarım neticesinde geldiğimiz noktada şu şeyleri yakalamıştım. İşte e, Luna faciası dediler mesela. Luna çöktü dediler. Şimdi e, sevgili e, dinleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Luna tabii ki çöktü. Neden? Çünkü biz e, eğitim alan insanlar bu şeyle ilgili, bu bu işle ilgilenen özellikle iktisatçılar, muhasebeciler de bilir bunların hepsini. Ya da o bu çünkü iktisat dersi alan insanlar bilirler. E, iktisatta ya da ekonomik yapılarda ya da hisse borsa derslerinde gören kişiler e, ya da bu enflasyonist dönemlerin e, ekonomik yatırım modellerinin şekillenmesiyle ilgili görülen derslerde şu vardır. Bakın, hisse senetlerinde eğer bir firma çok iyi kaliteli bir firmaysa, o firma çok sert bir hisse senedi, bunların şeyleri var biliyorsunuz yatırımda hani e, temettü gelirle, gelirleri var. Bu hisse senedi çok sert bir şekilde yarıdan yarıya düşüyorsa bilin ki burada e, sermaye yapısında ya da e, çalışma sisteminde bir sıkıntı ve bir problem var. Yani bir arabanın düşünün, bir motorun dişlisinin kırıldığı gibi bir şeyi düşünün. O nedenle ben bunu defakten her zaman söylememe rağmen benim grubumda arkadaşlar bakın geldiğimiz noktayı söyleyeceğim. Ben sizinle benimle o YouTuber'lar arasındaki farkı anlatacağım. İlla ki benim iki yüz elli bin takipçim olması şart değil. Bak bu videoyu bak bu videoyu iki bin yirmi altıya geldiğimde ben bakacağım. Allah bize ne, nefes alıp vermeyi nasip ederse hepimiz göreceğiz orada bu videonun ne kadar değerli olduğunu arkadaşlar. Şimdi ben Luna e, bana sorulduğunda işte bizim hani e, kırk beş ellilerden falan e, yirmi beşlere geldiğinde Luna'da bir e, ciddi bir sıkıntı vardı. Aynı bu motorun dişlisi gibi anlattığım gibi kırılma sıkıntısı gibi. Şimdi ben bunu fark ettiğimde benim grubumdan e, belki de otuz kişi Luna hocam, Luna ne olur, Luna ne olur, alalım mı buradan, bu seviyeden alsak e, yüz dolar olur mu, buradan iyi düştü. Bunu buradan tutmazlar. E, bu batıda çok büyük şey yapıyor. Arkadaşlar batıdan ne yaparsa yapsın, batıda çıkmış bir projenin iflas etmeyecek diye bir garantisi var mı? Yok. Şimdi e, ne oldu biliyor musunuz? yirmi beş dolarlarda benim grubumdan otuz kişi sordu. Gerek özelden gerek grubun chat kısmından. Ben dedim ki arkadaşlar sakın uzak durun. Bak çok e, kritize bir noktayı yakalamıştım. Ben biliyordum. Hatta hatta üç ay öncesinden bana soranlar olmuştu. Bak bu Luna'nın e, projesinde ben bir sakatlıklar görüyorum demiştim. Ha ben o gördüğüm sakatlığı da ipucunu da size söyleyeyim. Luna'nın C E O'su Do Kwon daha öncelerde kafasına göre işler yapıyordu arkadaşlar. Bak kafasına göre işler yaptığı için stablecoin kısmını ben çok iyi irdeledim. İyi bir konu olduğu için adamın hep kafasında U S T, U S T böyle bir hani aynısını Justin Sun da şimdi yapıyor da işte birkaç böyle yapanlar da var. Binance falan da yapıyor B U S D. Netice itibariyle Amerika'nın izin vermediği bir para basıyorlar. Yani U S D basıyorlar ama bunların içerisinde ben şimdi çok yorum yapmak istemem. Çünkü bunlar firmadır. Yarın bir gün Amerika regülasyonda bunların hepsini bir şekilde bir dizayna getirir.
Ki getirmek zorunda Amerika Birleşik Devletleri bu konularda çok araştıran ve yön çizmeye çalışan kişiler var burada. Şimdi geldiğimiz konuya gelelim geri Luna'ya. Ben Duvo'nun e, tamamıyla topluluğa göre hareket etmediğini, bazı noktalarda stable coin noktasında e, fonların garantisiyle ilgili bir, bir takım şeylerini yakalamıştım o zaman. Bütün dergilerde bütün hani bu yapılıyor ya böyle bir e, bir helyum gazı pompalaması, yani balonu şişirici gibi. Her yerde Luna patlayacak, Luna bin dolar olacak, Luna üç yüz dolar olacak diye çıktı. Ben o zaman üç ay öncesinden söyledim arkadaşlar, buna dikkat edin. Bakın çok dikkat edin dedim. Ee, ben bunu dememe rağmen arkadaşlar benim grubumdan yüzlerce kişi çıktı. Ve küfrederek çıktılar. Bakın net söylüyorum ben size. Belki bu videoyu izleyecekler, utanacaklar ama yani ben hak edecek bir insan değildim. Çünkü niye biliyor musunuz? Ben o kişilerin ceplerini düşündüm. Bak net söyleyeyim. Benim e, şey yaptığım hani e, utandığım, şey yaptığım, sıkıldığım nokta ne biliyor musunuz? Geçen seneden bu yana insanlarımız bu işi yüzde yetmişi bilmiyor. Vallahi bilmiyor. Billahi bilmiyor. Tillahi bilmiyor. Bilmediği için de önüne kim ne söylese almaya çalışıyorum. Çok masum bir toplumumuz var. Masum bir toplumumuz olduğu için bakın e, YouTuber'lar çok böyle e, sistematik bir şekilde hep birlikte bazı coinlere tepe yaptırıyorlar. Bak ben söyleyeyim size. Ben bunu e, hislerim çok güçlü benim. Kaç tanesinde gördüm arkadaşlar. Jack'te bakın geçen sene gaming projelerinde yaptılar bunu. Bakın Metaverse'larda yaptılar bunu. beş kişi altı kişi birleşip ya yazık günah kardeşim ya bir ben benim hani ben vebalden çok korkarım arkadaş. Böyle işlere girmem. Bu insanlar çok vebal alıyorlar arkadaşlar. Yani yarın bir gün e, sisteme göre hareket ediyorlar da günlük sisteme göre. Arkadaşlar bak net söylüyorum size. Jack'te aynı projeyi çevirmediler mi? Bak Jack'te insanlarımızı likit ettiler. Acayip bir yön bulmuşlar. Masum insanlarımızı likit ediyorlar. Ben e, ben Jack'in projesini açıp incelediğimde ben söyledim. Mogul Star'la Jack çok güzel projeler. I C O'su, birinci I C O'su, ikinci. Ya bunlar finans aktarıyor buraya. Yatırımcı giriyor. Yatırımcı e, sen daha bu piyasaya girmeden önce adam anlaşma yapıyor diyor. Ben diyor şu kadar para koyacağım, şu kadar şeyde sık çıkacağım. Geri şu seviyeden geri toplayacağım. Birkaç sene tutacağım. Ondan sonra tekrar çıkacağım diye e, bir sürü anlaşmalar yapan bu coin şirketleri böyle hani e, biraz daha böyle düşünün e, yani hisse senedi piyasasının yani bir şekilde yüzde üç yüz daha böyle geniş çaplı bir global bazda bir yatırım modeli var. Değişik değişik alanları var arkadaşlar.
Şimdi o nedenle C K insanlarımızı koydular, T P yaptılar, Jack düştü. Hiç lafını dahi etmiyorlar arkadaşlar. Yapmayın bunu ya. Beni takip edenler, beni takip edenler ya girmeyin dediğimde arkadaşlar bana var ya YouTube kanalımdan küfür mü dersiniz? Özelden mesaj atıp küfür edenler mi dersiniz? Neden böyle yapıyorsun diyenler mi dersiniz? Ben bir dönem yakaladığımda e, Metaverse'larla ilgili bu projeleri geçen sene oyun şirketleriyle ilgili ben kategori, ben bilimselliğe bakarım. Ben hangi projeye girin de üç ay sonra çıkın dediğimi hatırlayan var mı bunu? üç ay sonra çıkın diye bir şey söyledim mi? Raka'da, bu Raka Coin'de ya bunun e, bir, bir şeyi yani insanlarımıza anlatmıyorlar bunu. Ya bir proje çıkar, ne yapar? iki sene kendisini sağlam tutabilmek için staking kısmını, ben anlatmadım mı bunları? Staking kısmını açar. Efendime söyleyeyim e, yok der ben der buradan der e, işte şunun karşılığında şu N F T'yi vereceğim der ya da bir proje anlamında. Ya da der ben kendi e, aynı bu SafeMoon'da anlattığım gibi kendi temettü gelirlerime alınan bir şeyi, hani sen bir coin aldığın zaman yüzde onunu geri temettü olarak dağıtırlar ya, bunun işte bir kısmını burn, bir kısmını geri cüzdan tutanlara, sabit spotta cüzdanını hodl olarak tutanlara bir şekilde aktarırlar ya arkadaşlar. Ya da bazı projeler karşılığında ya U S D T verirler ya B, B U S D verirler ya da B N B token verirler. Bir şekilde arkadaşlar birçok alanda bunlar kendilerini koruyabilmek için e, kategorize edilmiş bir şekilde coinler e, belirli bir dönem o projelerini sürdürebilir yapabilmek için bu tip yöntemlere başvururlar. Şimdi ben bunu söyledikçe YouTuber'lar çıkıyor. Jack fırlayacak, Raka fırlayacak, şu olacak, bu olacak deyip bana dönüyorlar. Hocam e, Raka on x yapacakmış. Ya hatırlamıyor musunuz? Jack'e on sekiz dolar diyen bir YouTuber var ya. Ya bu adamın iki yüz bin takipçisi var, bir de eğitim veriyor. Yani ben düşündükçe, düşündükçe e, yani kendimle hani bazen şey yapıyorum, akıl e, yani şey yapıyorum, aklım gidiyor bu adama nasıl yani na, nasıl güvenip on sekiz dolar denilen adamın nasıl eğitimini alıyorsunuz? Ya da nasıl bir e, sinyal botlarını satın alıyorsunuz? İsim kullanmayacağım. Net şekilde söyleyeyim, isim kullanmayacağım. Ben isim kullanmam. Allah ıslah etsin onları. Ben tek bir bunu söyleyeyim. Allah ıslah etsin. Yani e, bir, bir şey yapıyorlar ya, hepsi hikaye. Bir grafik çiziyor. Yok şu bandın içerisinde, Fibonacci bandının içerisinde gidecek. Yok bir sene sonra şu olacak. İnsanlarımız masum, bilmiyor bunlar hiçbirisini. Bilmedikleri için her zaman düşüyorlar. Bakın. Bakın bu projeler, dijital paralar tamamıyla kumar değildir. Kumar jeton, kumar çipi ya da jetonu olarak görmeyin.
Birçok projenin, bakın e, önce ben size hep söyledim. Birçok projenin ağ, altyapısını kuran, bunun programlamasını kuran insanlara bir bakın arkadaşlar. Gerçekten zeka üstü insanlar var. Cardano'nun ekosistemini kuran adam bir zeka üstü bir profesör niteliğinde bir kişidir. Aynısını Ethereum'un sahibi, C E O'su içinde aynısını söylemek isterim. Bunlar gibi yüzlerce kişi var. Ben burada Network, Pi Network'u anlattım. Pi Network'un kuran matematikçi çok zeki bir adamdır. Bu ekosistemler dünyaya yeni oluşacak, dünyaya bir çığır açacak projeler üretiliyor. Sen bunu, bu videoyu Bitcoin yükselirken ya hocam ne güzel anlattın dersen, Bitcoin düşerken altına yorum yaparak küfredersen olmaz. Olmaz. Bak benim benim bu videolarımın altına yok T L M'yi sen niye almadın? Aklı olsa kendisine alırdı. Arkadaş sen benim elimde kaç tane coin var biliyor musun? Belki T L M benim kafa mantaliteme uygun değil. Belki ben daha böyle ben, beni tanımıyorsun işte, yakından tanısan bunu dön, söylemezsin. Ben finansla, bankacılık ve finans kısmıyla bunların Metaverse, Web üçlerle ilgili ekosistemlere fayda sağlayacak kısımlarla ilgileniyorum. Paranın döndüğü kısımla ilgileniyorum. Bu borsaya, bu alandaki girecek para on beş yirmi trilyon dolar. Ben bununla ilgileniyorum. Ben daldan dala zıplamıyorum. Yani bir hani bir maymunu atarsın ya, bir muzu atarsın, oradan o daldan oraya zıplar, o daldan o. Arkadaşlar bunu yapmıyorlar mı bunlar? Hangi projenin içerisinde tutup da diyorlar ki para vermediği projenin tanıtımını yapıyorlar mı? Yapmıyorlar. Yani ucuz ucuz o da üç yüz dolarlık iki yüz dolarlık işler için kendinin adını kirletiyor arkadaşlar. Bunlar yok olacaklar. Yani yok olacaklar. Ben net bir şekilde söylüyorum. Şimdi ben size bununla ilgili bu yaptığım, tutturduğum şeylerle, varsayımlarla ilgili yüzlerce örnek verebilirim. Bakın. Girmediğin dediğimi, girmeyin dediğim coinler var. Bana sorulan coinlerde bakın benim Telegram kanalım ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ya Luna faciasında adama girme diyorum, gruptan çıkıyor. Gruptan çıkıyor. Sonra tahminimiz tutuyor. Geri geliyor. Gruba giriyor sesli hocam biz bittik. Ya girme demedim mi sana ben? Ya ne yapabiliriz söyle, bir, bir şey yapalım. Ben şimdi bu insanlara ne yapayım arkadaşlar daha? Kendi hayatımızdan ödün veriyoruz şu videoları çekmek için, sizinle ilgilenmek için. Yani günümü gerçekten size ayırabilmek için e, hayatımdan zaman kesitleri alıyorum arkadaşlar. Benim saatim size uymuyor.
Ben gün içerisinde çalıştığım için size gerçekten bak insanlarımızı sevdiğim için bu videoları yapıyorum. Net söyleyeyim ben. Yoksa e, böyle projelere kafanıza göre girip çıkmak için para kısa sürede böyle bir haftada, yirmi günde, bir ayda zengin olmak için hayaliniz varsa bu işlerden çıkın. Dünyada gıda krizi var. Bak dünyada gıda krizi geliyor ortaya. Savaşlar, e, insanlar ne yapar arkadaşlar? Dijital para almadan ya yaşayabilir. A, bak net söyleyeyim, dijital para almadan yaşayabilir ama e, gıda maddesi, yiyecek maddesi almadan yaşayamaz. Gıda krizinin e, en büyük yatırım aracı olduğunu unutmayın. Altın, gümüş, bunların yanında petrol, bunların yanında gıda var ya, bunlara bir roket gibi geçecek bir alt yapı ve ağı vardır. Para kısmı vardır, finans kısmı vardır. Bunu iyi araştırın. Bilmiyorsanız gidin baş, ben bunu tek tek anlattım ama kimseye bunu şey yapamadım. Şimdi benim anlatmak istediğim nokta sizlere, yani ya bir şeyi holo mu aldınız? Holo. Yükselmedi. Ne yapalım? Ne yapalım? Yükselmedi. Ya ben e, holo'yu e, yani kendi sesli chatlerimde anlattım arkadaşlar ya. Trade için en çok kullanılan, açın bakın, e, copy trade'de en çok kullanılan coinlerden birisi e, şey holo. Margin işlemlerde çok kullanılıyor. Bunların hepsinin giderilmesi lazım. Zamana ihtiyaç var. Holo bir çığır açıcı bir proje. Bunun gibi kaç tane proje var? Neden? Regülasyonlar gelmediği için bu pis balinalar girip girip çıkıyor arkadaşlar. Senin içinde bin doların var. Adamın umrunda değil. Adam yirmi milyon dolar koyuyor. Hafif böyle Bitcoin bir e, hafif kımıldadığı zaman beş yüz bin dolar. Holo ne yapıyor oradan? üç sent beş sent yukarıya atıyor kendisini. Adam yirmi milyon dolar koyuyor. yirmi bir milyon dolar çekiyor arkadaşlar. Bunları göz ardı etmeyin. Herkes size parayı böyle kolay kazandırır mı? Ben iki senedir içindeyim diyor adam. E ben de içindeyim. Bekleyeceksin. Gerekirse bir iki sene daha bekleyeceksin. Para kazanmak kolay değil. Biz akşama kadar Türkiye'de çok rahat yaşıyordum ben. Akşama kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde yani para kazanabilmek için alnımızın damarı böyle çatlıyor arkadaşlar. Ter, ter burası böyle akıyor. E, yani o kadar zor ki dünya artık o kadar zor ki bu kadar kolay para kazanmayı kime verirler arkadaşlar? Verdiler iki bin yirmi birde bilgisayar başında oynayan çocuklara para aktardılar. Ne oldu? Hepsi Luna'da iflas etti. İşte bunun ne yapmak lazım biliyor musun? Planlamasını kritize edecek, coinlerin kritize edecek projelerini, orta, kısa ve uzun vade sepetinin oluşulmasını, ekosisteme nasıl yatırım yapılır bunların bilinmesi önemli. Bunları bilmiyorsanız bu işin içinden çıkın, gidin başka işlerle uğraşın. Kimseye de stres aktarmayın.
Anlatıyorum. Adam bana küfrediyor. Sanki ben ben yaptım Bitcoin'i bu hale getirdim. Ben ben de olmasam e, girmesin, insanlar girmesin. Ben anlatıyorum kardeşim. Benim yardımcı olduğum kadar be, bak ben şanssız bir dönemden geldim. Ben e, tam ayı sezonunun ortasına girdim ben. Benim kurtardığım insan kadar var mı arkadaşlar ya? Birçok insanın e, yani birçok insanın hayatına dokundum. Yani net söyleyeyim size, bunu söylemek isterim. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bu spontane bir video çekmek istedim böyle bu şekilde. Ee, bir sonraki e, videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Umarım Bitcoin kalkarız, e, büyük bir yükseliş yapar. Herkesin parası bin olur. Biri bin olur. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.